Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Can, Pisa Edu İtalya temsilcisiyim. Bugün sizlerle İtalya Torino şehrinde üniversite eğitimi alan Selin arkadaşımızla birlikte bir söyleşi yapmak istedik. Öncelikle söyleşi davetimizi kabul ettiğin için çok teşekkür ederiz Selin. Bize kendini tanıtabilir misin? Hangi liseden mezun oldun ve şu anda ne okuyorsun?
Tabii, e, ben Selin. Ben buraya İzmir'den geldim. E, TAKEV'den mezunum ve şu anda Politecnico di Torino'da işletme mühendisliği okuyorum.
Peki İtalya'da okumaya ilk nasıl karar verdin?
Çok ani gelişti aslında. Benim bir arkadaşım buraya geliyordu. Ben de araştırmaya başladım ailemle beraber. Ve sonra Politecnico di Torino World Ranking'de aynı zamanda çok iyi bir üniversite olduğu için e, burayı tercih ettim.
Peki buradaki okullar genellikle bir giriş sınavı uyguluyorlar. Okula kabul alırken nasıl bir yol izledin?
Ben Pisa Edu ile çalıştım. T I L adlı bir sınav vardı bu okula giriş için. Ondan aldığınız puanla beraber, öncelikle tabii tercihinizi yapıyorsunuz. Ondan aldığınız puanla beraber bölümünüze karar veriliyor ve böylece giriyorsunuz üniversiteye.
Peki bize biraz bölümün hakkında bilgi verebilir misin?
Benim bölümüm ilk sene İngilizce, devamında İtalyanca olan bir bölüm. Benim ikinci yılımdan itibaren sanırım stajım başlıyor. Böyle bir bölüm, yani daha çok e, mühendis ağırlıklı ama aynı zamanda yanında işletme eğitimi de veren bir bölüm. Öyle.
Peki Torino şehrine alıştın mı? Nasıl geçiyor zaman burada? Bize böyle sevdiğin bir güzel bir günü de anlatabilir misin?
Benim açıkçası Torino'ya alışmam çok da zor olmadı. Zaten çok güzel bir şehir. Hem ekonomik anlamda çok ucuz olması, yani öğrenciye çok uygun olması, ucuz demeyeyim tabii. Ee, aynı zamanda ulaşımın da çok kolay olması gibi etkenler tabii çok sevdiriyor. Aynı zamanda benim tabii bir günümü anlatmam gerekirse şimdi koronadan dolayı sabah derslerim oluyor. Kahvaltı ettikten sonra tabii. Derslerden sonra işte e, birazcık kendime zaman veriyorum açıkçası böyle dizi gibisinden kafamı dağıtmak amacıyla. Sonra arkadaşlarımla muhabbet ediyoruz ya da dışarı çıkıyoruz. Yani çok güzel yerler var burada gidilecek. İşte mesela Po Nehri'nin kıyısında olması şehrin çok güzel. Yani istediğiniz bir sürü de müze var. İstediğiniz yere istediğiniz zaman gidebiliyorsunuz. Böyle çok güzel bir şehir yani. Sonra akşamı da arkadaşımla yine muhabbet ederek ya da işte kendi kendime zaman geçirerek geçiriyorum.
Peki bize bu şehrin en güzel imkanlarından bazılarını söyleyebilir misin?
Ee, tabii yani Torino'da benim bildiğim kadarıyla iki ya da üç tane üniversite var. O yüzden bir e, öğrenci şehri diyebilirim. Aynı zamanda alışveriş olarak, yaşam olarak çok ucuz ve öğrenciye uygun bir şehir. Ulaşım çok kolay. Ulaşım kartı aldıktan sonra otobüs, tren, Metro, tramvay gibisinden bir sürü imkandan yararlanabiliyorsunuz gibi böyle etkenler var.
Peki burada okumaya karar verdiğin için mutlu musun? E, dersler nasıl işleniyor? Hocaların uluslararası öğrencilere yaklaşımı nasıl?
Ben açıkçası çok memnunum şu anda okulumdan. Benim şu anda okulum, yani derslerim İngilizce verildiği için ilk senemde teknik anlamda İngilizcemi geliştirmem için çok büyük olanak tanıdı bana. Öğretmenler, yani profesörlerin uluslararası öğrencilere yaklaşımı çok iyi. Yani her zaman destek oluyorlar. Mesela anlamadığınız bir konuda chatten yazdığınız takdirde çok fazla destek oluyorlar. Tabii ki şu anda korona olduğu için dersler online ilerliyor. Biraz daha zor oluyor tabii başında oturması ama yine de profesörler çok ilgili, bir sürü kağıt paylaşıyorlar. Böyle ilerliyor.
Peki İtalya'da zorlandığın konular oldu mu?
Açıkçası şimdi ilk başta tabii buraya geldiğimde dil konusunda birazcık zorlandım. Şimdi bu taraftaki lokal halk pek e, İngilizce konuşmuyor ve ama merkeze gittiğinizde pek bir sıkıntıyla karşılaşmıyorsunuz bu şekilde. Ama tabii ilk başta lokal halkla iletişime geçme, <laughs> iletişime geçmekte çok zorlandım. Ama sonra yavaş yavaş İtalya'da kaldıkça tabii ki öğrenmeye başladım ve şu anda hiçbir sıkıntı çekmiyorum.
Çok teşekkür ederiz Selin. Birkaç sorumuz kaldı. Seni de daha fazla rahatsız etmeyelim. Sınav dönemi çok yaklaştı bildiğimiz kadarıyla. Pisa Edu sana hangi konularda destek sundu ve genel olarak memnun kaldın mı?
Yani ben çok memnun kaldım çünkü çoğu işlemimde yanımdaydılar. Hiç yani hep yardım ettiler bana. Özellikle evrak, kağıt işlerinde her zaman çok yardım ettiler. İtalya'da olan oturum işlemlerinden tutun, işte telefon hattı, şehri öğrenmek, alışveriş gibi şeylerde çok fazla yardımları dokundu. Aynı zamanda buraya gelmeden önceki işlemlerde de biz gerekli belgeleri, evrakları topladıktan sonra zaten gerisini hep onlar halletti.
Aday öğrencilere, yani önümüzdeki senelerde İtalya'ya gelecek arkadaşlarımıza bir tavsiyen var mı?
Tavsiyem <laughs> tabii.
Ve çok özür diliyorum. Gelecek arkadaşlarımıza Pisa Edu'yu tavsiye eder misin?
İlk önce son sorudan başlayayım. Ben Pisa Edu'yu açıkçası tavsiye kesinlikle ederim. Yani tavsiyem de şu. Şimdi buraya geldiğinizde tabii şey, buraya gelmeden önce açıkçası bana da öyle görünmüştü. Dersler çok böyle kolay gibi gözüküyor ama aslında biraz daha zorlanabileceğiniz kısımlar oluyor derslerde. Yani buraya geldiğiniz zaman biraz daha çalışmaya hazır olmanız gerekiyor ve küçük de olsa bir İtalyanca bilseniz çok büyük yararı olabilir size tabii.
Buradan önümüzdeki sene gelecek arkadaşlarımız için bir mesajın var mı?
Gelsinler, çok hani gerçekten çok tatlı, güzel bir ortam. Şehir de çok güzel. Yani her şey anlamında öğrenciye çok uygun bir şehir. Okul çok iyi, profesörler çok ilgili. Can zaten çok yardım ediyor, korkulacak bir şey o yüzden resmi işlemlerde de yok. Gelmelerini tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Selin. Başarılarının devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu gibi videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese görüşmek üzere.
Görüşürüz.